Arkadaşlar, bugün sizlerle solo test yapacağız. Burada bu kağıtta kaç bıraktığımız taşlara göre aldığımız puanlar yazıyor. Ne kadar az bırakırsak o kadar iyi puan alırız. Eminim ben de iyi puan alırım ve başarılı çıkarım. Hazırsanız oyun oynamaya başlayalım. Benim bu videoda çağrım like, çok like atın ve kanalıma abone olup videomu beğenin. Eminim benim videomu beğenmişsinizdir. Köşelerde ne kadar az piyon bırakırsak o kadar daha iyi puan alırız. Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Köşelerde az piyon bırakmaya çalışıyorum. Solo test oynayanlar varsa aranızda bana kaç bıraktığını atsın. Eminim iyi bir puan bırakmıştır. Evet arkadaşlar, ben solo testte 6 tane bıraktım. Tecrübesiz çıktım, 75 puan aldım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere. Yorumlara yazmayı unutmayın kaç bıraktığınız.